Ertuğrul Özkök, Nil Nehri kenarında 3 milyon ateist mi yaşıyor? Geçtiğimiz 11 Eylül günü, Amerika Birleşik Devletleri ve bütün dünya bundan 20 yıl önce New York'ta İkiz Kulelere yapılan terör saldırısının 20. NCI yılını anarken, Mısır Devlet Başkanı Sisi işte o gün çok ilginç bir konuşma yaptı. Konuşmanın bir bölümünün konusu, ateizmdi. Şimdi size o konuşmanın sözünü ettiğim bölümünü aynen aktarıyorum. Mısır Devlet Başkanı Sisi diyor ki, inancı olmayan insanlara saygılıyım. Herhangi bir insan bana Müslüman, Hristiyan veya Yahudi olmadığını veya dinlere inanmadığını söylerse, bu sizin kişisel seçiminizdir, derim. Sisi bunları 11 Eylül günü yapılan, İnsan Hakları Strateji Toplantısı için verilen yemekte söyledi. Şöyle hafızamı yokladım. Bugüne kadar herhangi bir Müslüman Arap ülkesinde resmi bir kişinin ağzından hiç bu sözleri işittik mi? Belki olmuştur ama ben bilmiyorum. O nedenle Mısır için çok önemli bir adım olarak gördüm. Ancak Mısır aydınlarından bu sözlere hiç aklıma gelmeyen bir eleştiri geldi. Bu, özgürlük kavramına seçici bir yaklaşımdır. Özgürlük bölünmez bir bütündür. Siyasette ifade özgürlüğü olmadığı sürece bu sözlerin hiç anlamı yoktur, diyenler çıktı. Böyle deyip Sisi'nin sözlerini ciddiye almamalı mıyız? Çok ilgiyle izlediğim Al Monitor haber sitesinden aldığım bilgilere göre, aslında Mısır Anayasası'nın 64. Maddesi, inanç ve ibadet özgürlüğünü güvence altına alıyor. Devlete karşı alıyor da, sokaktaki halka karşı da alıyor mu? Popülist demagojiyi bir kenara bırakalım. Günümüzde inanç özgürlüğüne tek tehdit devletlerden gelmiyor. İnanç özgürlüğü henüz halkın çoğunluğunun zihniyetine girmiş durumda değil. Mesela 2013 yılında yapılan bir PEW anketine göre halkın %90'ı, İslam'dan ayrılan biri için ölüm cezası verilmesini bile savunuyor. Özel bir televizyon kanalındaki tartışma sırasında ateizmi savunan bir tartışmacıyı programın sunucusu canlı yayında ite kaka stüdyodan attı. Ateist olduğunu açıklayan insanlar ve aileleri ölüm tehditleri alıyor. Mısır'da kaç ateist vardır tam olarak bilinmiyor. Al Sabah gazetesine göre 2013 yılında Mısır'da 3 milyon ateist yaşıyordu. Bu da nüfusun %3'ü demektir ve ciddi bir vatandaş topluluğu anlamına gelir. Bazı aydınların kimliklere, dini aidiyetin yazılmaması için başlattıkları mücadele sonuç almış değil. Türkiye, Avrupa Birliği ile tam üyelik müzakereleri başladıktan sonra kimlik kartlarındaki dini aidiyet kaydını kaldırdı. 21. yüzyılda yaşadığımız her gün, İslam dünyasında tanık olduğumuz her olay, Atatürk devrimlerinin bu ülkeye kazandırdığı şeyleri çok daha çarpıcı biçimde ortaya çıkarıyor. Ben yine de Sisi'nin bu sözlerini önemsiyorum. Müslüman dünya, ne yazık ki sırtında Taliban, IŞİD, El-Kaide yükü ile. Arap ülkelerinde, Afganistan'da kadınlara uygulanan baskı ve yasakları ortadan kaldıramadıkça bu olumsuz imajı da temizleyemeyecek.
Hep aynı şeyi söylüyorum. Biz Müslümanlar, kendi toplumlarımıza da kin ve nefret tohumları eken bu ilkelliğe karşı barışçı, uygar, hoşgörülü rol modelleri yaratamazsak. İslamofobiyi en fazla körükleyenler, Müslümanlık adını kullanarak kız çocuklarına okulların yolunu kapatan bu Talibanlar, kafa kesen IŞİD'ciler, bellerine bağladıklarını bombalarla masum insanları paramparça eden El-Kaideciler olacaktır. Türkiye'ye maske taktıran hoca elime 3 litre su verdi ve dedi ki, Profesör Doktor Melih Us'u artık bütün Türkiye tanıyor. Pandeminin başında televizyon ekranlarında daha ilk günden itibaren maske takılmasının zorunlu hale getirilmesi için verdiği mücadele ile tanınıyor. O mücadeleyi kazandı. İkinci büyük mücadelesini tek doz aşı konusunda verdi. Eldeki, özellikle BioNTech aşılarının tek doz olarak geniş bir nüfusa yapılmasını önerdi. Bir ölçüde uygulandı. Şimdi de su konusuna el atıyor. Geçen pazar New York Times gazetesine dayanarak su içme konusunda yanlış bildiğimiz şeyleri yazmıştım. Gazetenin yayınladığı araştırmayı yapanların, vücudumuzun ne kadar suya ihtiyacı var, ne kadar su içelim sorusuna verdikleri cevap şuydu, susadığınız zaman için. Profesör Doktor Melih Us ise bu formüle kesinlikle karşı çıkıyor. Beni arayıp düşüncelerini anlattı. Bugün sözü ona bırakıyorum. Gece uyanmayayım diye su içmeyen arkadaş, sakın ha. Hocam su içmek niye bu kadar önemli? Çok basit. Bir kere damarlar için su çok çok önemli. Hele hele atardamarınızda darlık varsa, işte o dar alandan kanın rahatça geçmesi için su şart. Çünkü yeterince su içmezseniz kan koyulaşır, darlık daha da büyük sorun haline gelir. Biraz önce, özellikle yaşlı insanları uyarıyorum, bol su için, dediniz. Neden onlar için özel bir uyarı yaptınız? O da çok basit. Çünkü özellikle yaşlı erkeklerin bir bölümü prostat nedeniyle gece uyanmasın veya yolda bir yere giderken tuvalete gitme ihtiyacı duymasın diye su içmiyor da ondan. O nedenle o insanlarda sabaha karşı enfarktüs riski artar. Keza az su içenlerde inme riski de artar. Varis çorabını unutmuyorsun, sakın ha su içmeyi de unutma. Ya toplar damarlar, orada ne oluyor? Bakın size ilginç bir istatistiksel veriyi söyleyeyim. Türkiye'de iç varis hastalıkları niye yaygındır biliyor musunuz? Çünkü az su içiyoruz. Böyle hastalarda kan yoğunluğu arttığı için pıhtı oluşma riski de artar. Suda bardak hesabı, kasada parmak hesabından farksızdır. Hocam gelelim benim pazar günü sorduğum asıl soruya. Ne kadar su içelim? 5 galon mu? Yoksa günde 8 bardak mı? Bir kere önce şu bardak hesabını aklından çıkar. Su içmede bardak hesabı, kasada parmak hesabından farklı değildir. Öyleyse neyle hesaplayacağım? Galonla mı? Kaç galon? Bu sorunun tek cevabı var. Sizin kendi durumunuza göre ne kadar gerekiyorsa o kadar içeceksiniz. Mesela 50 kilo biri için 30 santimetre küplük 6 bardak su kafiyken, 70 kilo için 8 bardak gerekir. Sen 79 kilosun ve özel bir durumun var, içeceğin su 3160 mililitre olacak.
İşte o ne kadar diye soruyorum. Eğer herhangi bir böbrek hastalığınız yoksa kışın kg başına 35 ml, yazın ise 40 ml su yeterlidir. Mesela benim durumum. 1.81 boy, 79 kiloyum şu an. Ne kadar içmeliyim? Basit. 79 çarpı 40 ml eşittir 3160 ml su. Bu da 3 litre su demek. İşte o kadar suyu her gün içeceksin. Ayrıca senin için özel bir durum da söz konusu. Nedir hocam benim özel durumum? Tansiyon ilacı kullanıyorsun. O nedenle su senin için daha da önem taşıyor. Çünkü tansiyon ilacının içinde idrar söktürücü var. Yani su atıyor. Eğer yeterince su içmezsen, dehidrat denilen tablo oluşur. Yani vücudun susuz kalır. Bu da istenmeyen komplikasyonlara yol açar. Teşekkür ederim hocam. Bir daha Mehmet Yılmaz'a uyup, susadığınız zaman su için, dersem ne olayım? Bugün giyinip aynaya bakıp sayın üzerinizde kaç parça Amerika var. Metropolitan Müzesi'nin bu yılki sergi teması, I.N. America, A Lexicon of Fashion. Yani konu Amerikan modası. Zaten, derin küratör olarak da şu sloganı kullanıyorlar, Marc and Ralph. Yani Marc Jacobs ve Ralph Lauren. Biri bugün bütün dünyaya hakim olan Amerikan giyim tarzının kanun koyucusu. Öteki de 20. N.C. yüzyıl sonu ve 21. Yüzyıl başında dünya modasına Amerika'dan damgasını vurmuş tasarımcı. Serginin fotoğraflarına bakarken şöyle düşündüm. Çocukluğumdan beri o kültürden üzerime neler geçmiş. Hatırlayabildiklerimi alt alta yazdım. Dün itibarıyla teknede üzerime giydiğim 5 parçanın neredeyse tamamı Amerikan kültürünün izlerini taşıyordu. Ama hepsi de Türk markasıydı. Yani, yerli ve milli Amerikan. Günün testi. Amerikalılaşmanın neresindeyiz testi. Amerikan kültürünün 20. N.C. yüzyılda dünyaya yaydığı hayat tarzı unsurları. Blujan pantolon, jean gömlek. Tişört, bisiklet atlet. Oduncu gömleği, süveter. Sweatshirt, kapüşonlu sweatshirt, sweatpant. Sneaker. Beyzbol şapkası. Bol cepli kargo pantolon. Bol cepli kısa pantolon. Pilot ceketi. Boxer külot.